Günaydın Eskişehir, mutlu sabahlar. 25 Mayıs günlerden çarşamba 10'da 10 programıyla karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi Eskişehir'in öne çıkan başlıklarını sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. İlk haberimizle de başlayalım programımıza. Dün Alanönü'nde silahlı bir saldırı meydana geldi. İki husumetlinin tramvay durağında karşılaşması sonucu içlerinden biri silahını çıkardı ve ateş etmeye başladı. Bacaklarından yaralanan Ömer O ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay Alanönü Mahallesi'nde bulunan tramvay durağında meydana geldi. Ekipleri kaçan şüpheliyi yakalama çalışması başlattı. Sıradaki haberimizle devam edelim. Mart ayında Seyit Gazi yolunda bir kaza meydana gelmişti ve o kazada tam 3 kişi hayatını kaybetmişti. Kimdi bunlar? Antrenör Nadir Özsoy, kızı ve aynı zamanda milli sporcu Manur Özsoy ve bir sporcu velisi Hüseyin Kaplan hayatını kaybetmişti. Yine aynı kazada ağır yaralanan milli sporcu Taha Görkem Sarı ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılmıştı. Milli sporcu, genç sporcu tam 2,5 aydır yaşam mücadelesi veriyordu. Ne yazık ki geçtiğimiz gün hayatını kaybetti. 7 Mart'ta Ercan A idaresindeki işçi servisiyle otomobilin karıştığı kazada ağır yaralanan Taha Görkem Sarı tedavi gördüğü Eskişehir Osman Gazi Tıp Fakültesi'nde yaşam mücadelesini kaybetti. Kazada Eskişehir bölgesi antrenörlerinden Nadir Özsoy, kızı ve aynı zamanda milli sporcu Semanur Özsoy ile sporcu velisi Hüseyin Kaplan hayatını kaybetmişti. Taha Görkem Sarı ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılmıştı. Genç sporcu Taha Görkem Sarı yaklaşık 2,5 ay süren yaşam savaşını kaybetti. Vefat eden milli sporcu Sarı dün kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları içinde toprağa verildi. Evet, genç sporcu ne yazık ki 2,5 ay süresinde.
Başkanlığını Suat Er'in yaptığı Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi çarpıcı iddialarla gündemde. Pazarcılar Odası Başkanı Mehmet Çiçek'in yönetim kurulu kararıyla kooperatif yönetiminden uzaklaştırıldığı öne sürülüyor. Yine aynı şekilde ESOP Başkanı Ekrem Birsen'e de telefon edildiği ve istifa ettiği baskı yapıldığı iddialar arasında. 16 yıldır ESOP Başkanı olan ve geçtiğimiz günlerde yapılan seçimi Adnan Karamanlı'ya karşı kazanan Ekrem Birsen, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nde denetim kurulu üyeliği yapıyor. Kooperatifte yaşananlar için Adnan Karamanlı seçimi kazanamadı ama taşları yerinden oynattı yorumu yapılıyor. Evet, iddialar, konuşulanlar bu şekilde. Kooperatif içinde bir kaosun olduğu iddia ediliyor. Bunlar konuşuluyor. İddialar da dediğimiz gibi Mehmet Çiçek'in yönetim kararıyla kooperatiften uzaklaştırıldığı, Ekrem Birsen'e ise istifa et baskılarının yapıldığı konuşuluyor. İddialar bu şekilde. Henüz herhangi bir kişiden açıklama gelmedi. Bunu da söyleyelim. Sıradaki haberimize geçelim. AK Parti 2023 genel seçimi için çalışmalarına hız verdi. Tepebaşı İlçe Başkanlığı her hafta bir mahallede olmak üzere mahalle sandık başkanları ile buluşmaya başladı. İlçe Başkanı Hakan Çizmelioğlu başkanlığında ilk olarak Ulu Önder Mahallesi'nde gerçekleştirilen Mahalle Sandık Başkanları buluşması, İl Başkanı Zihni Çalışkan, ilçe yönetimi, mahalle teşkilatı ve 3 kademe mahalle sandık sorumlularının katılımıyla gerçekleşti. Başkan Çizmelioğlu yaptığı konuşmasında, mahalle başkanlarımız, komisyon üyelerimiz ve sandık sorumlularımızın katıldığı bu buluşmalarda 2023 hedeflerimizi paylaşmak ve planlamak üzere her hafta bir mahallemizde olmak üzere tüm sandık sorumlularımız ile birebir görüşerek görevimizin önemini ve yaklaşan 2023 genel seçimimizin heyecanını hep birlikte paylaşacağız dedi. Sivrihisar'a gidelim. Kaymaz'da bulunan Subaşı Mesire alanı kaderine terk mi edildi? Son dönemde bu konuşuluyor ve alanın bakım ve onarım beklediği iddia ediliyor. İYİ Parti Sivrihisar İlçe Başkanı Recep Toptaş, Subaşı Mesire alanının kaderine terk edildiğini öne sürerek yetkilileri göreve çağırdı.
İYİ Parti Sivrihisar İlçe Başkanı Recep Toptaş, ilimizin ve ilçemizin doğal tabiat harikası, suyu ve yeşili bol olan Subaşı Mesire alanına dair, beldemizde o dönemde her yıl yapılan ve binlerce kişinin katıldığı Fasulye Festivali şenlikleri de bu mesire alanında yapılmaktaydı. Ancak Kaymaz Belediyesi kapatılarak mahalleye dönüştürülünce Subaşı Mesire alanı kaderine terk edilmiştir. Havuzların içi çöp ve yosunlarla kaplanmış, otlar biçilmemiş, piknik masaları kırılmış, yerde yıkılan ateşler sonucunda yerler küllük olmuş, çöp konteynerları olmadığından çoğu yerler çöp atıklarıyla dolmuş vaziyette ifadelerini kullandı. Kaymaz'da bulunan madenden büyük çapta her ay para geliri olan Sivrihisar Belediyesi, Tabiat Varlıklarını Koruma İl Müdürlüğü ve Orman Bölge Müdürlüğü'nü Subaşı Mesire alanımıza sahip çıkmaya vatandaşlarımız adına davet ediyorum açıklamasını yaptı. Evet, özellikle pandemi döneminde yeşilin, doğanın önemini çok daha iyi kavradık, çok daha iyi anladık. Bu nedenle böyle alanların hem varlığı hem korunması, bakımı oldukça önemli. İYİ Parti Sivrihisar İlçe Başkanı Recep Toptaş da Subaşı Mesire alanının kaderine terk edildiğini öne sürdü. Umarız ki gerekli olan bakım ve onarım çalışmaları yapılır ve mesire alanı eski günlerine geri döner. Sivrihisar'dan Seyitgazi ilçesine gidelim. AK Parti Seyitgazi İlçe Başkanı Yaşar Türk, Göcen Oluk ile Sandıközü mahallelerini birbirine bağlayan yaklaşık 10 kilometrelik karayolunun adeta köstebek yuvasına döndüğünü söyledi. Türk vatandaşların mağduriyetinin bir an önce giderilmesi çağrısında bulundu. AK Parti Seyitgazi İlçe Başkanı Yaşar Türk, Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'e ilçemize bağlı Göcenoluk ile Sandıközü mahallelerini birbirine bağlayan karayolu, köstebek yuvası gibi asfalt için defalarca müracaatta bulunulmasına rağmen yıllardır bir türlü adım atılmıyor. Bu mahalleler cezalandırılıyor mu sorusunu yöneltti. Seçimlerde Göcenoluk ve Sandıközü mahallelerinde sandıktan AK Parti'ye %100 oranında oy çıktığını hatırlatan Türk, 3 yıldır bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Göcenoluk ile Sandıközü arasında yol sıkıntısı var. Yolların durumunu Büyükşehir yetkililerine ilettiğimiz halde bir türlü çözülmüyor. Yılmaz Büyükerşen'e çağrıda bulunuyorum. Kendisi buralara gelip yolların durumunu görsün. Vatandaşımızın mağduriyeti bir an önce gidersin diye konuştu. Sıradaki haberimize geçelim. 2021 yılında açılan ve bugüne kadar 250 binin üzerinde vatandaşa hizmet eden Esmek, kursiyerlerinin oluşturduğu el sanatlarından oluşan Yansımalar sergisiyle Eskişehirlilerin beğenisine sunulacak. Yansımalar sergisi 26 Mayıs'ta kapılarını açacak ve 10 Haziran'a kadar da ziyaretçilerini bekliyor olacak.
2001 yılında her eve bir atölye olacak sloganı ile eğitim faaliyetlerine başlayan ve bugüne kadar 330 branşta 250 binin üzerinde vatandaşa ücretsiz hizmet veren Esmek'in dönem sonu sergisi için geri sayım başladı. Esmek kursiyerlerince oluşturulan dönem sonu el sanatları karma sergisi Yansımalar 26 Mayıs'ta kapılarını açacak. 50'den fazla branşta yaklaşık 2000 ürünün görücüye çıkacağı sergide 8 ilçeden gelen kursiyerlerin ürünlerinin satışı da yapılacak. 26 Mayıs'ta açılacak olan Yansımalar sergisi 10 Haziran'a kadar Atatürk Kültür Sanat ve Kongre Merkezi'nde 10 ila 17 saatleri arasında gezilebilecek. Evet, Yansımalar sergisi yarın kapılarını açıyor olacak ve Eskişehirleri bekliyor olacak. Esmek kursiyerlerinin el sanatları karma sergisi olacak ve 10 Haziran'a kadar da ziyaretçilerini bekliyor olacak. Evet, bugünlük de 10'da 10 programını noktalandırıyoruz. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.